Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben diş hekimi Sadullah Daştan. Sizlere bugün estetik gülüş tasarımı hakkında detaylı bilgiler vereceğim. Estetik gülüş tasarımı, diş hekimliğindeki teknik ve teknolojilerin sanat ile birleştirilerek hastaya özgü, hastaya özel bir gülüş kazandırma tekniğidir. Estetik gülüş tasarımı yapılırken hastamızın anatomik yüz yapısından, dudak görüntüsünden, burun yapısından destek alınır. Estetik gülüş tasarımında hastaların işlem öncesinde çeşitli açılardan fotoğrafları çekilir. Çekilen bu fotoğraflarla birlikte hastalarımızın yüz yapısına uygun tasarımlar elde edilir. Kliniğe gelen hastalarımız bazen elinde bir örnek görsel veya fotoğrafla gelebiliyor. Başkasının dişine ait, başkasının tasarımına ait. Aslında bu yaklaşım doğru bir yaklaşım değil. Çünkü elde edilen tasarımlar her hastanın kendisine özgü oluyor. O yüzden hastalarımız elinde bir örnekle gelebilir ama aynı sonucu hekimlerin elde etmesi bazen mümkün olmuyor. Aynı zamanda bir hastaya uygulanan estetik gülüş tasarımının başka bir hastaya uygulanması mümkün fakat doğru değil. Çünkü hastaların cinsiyeti, yaşı, yüz yapısı, burun yapısı, çene yapısı, yüzündeki dolgunluk oranları vesaire farklı olduğu için hastalarımızın tasarımları kendine özgü oluyor. Estetik gülüş tasarımı bazı durumlarda sağlıksız dişlerin sağlığını elde edebilmek için, geri kazandırmak için yapıldığı gibi bazı durumlarda da hastalarımızın sadece estetik amacıyla kliniğe başvurmasıyla da yapılabiliyor. Örneğin bazı hastalarımızın diş renkleri normale göre biraz daha sarı veya grimsi. Bazı hastalarımızın dişlerinin şekilleri bozuk olabiliyor. Bazı hastalarımızda da çürüye bağlı olarak hastalarımızın dişlerinin şekillerinde değişiklikler ve renklenmeler olabiliyor. Estetik gülüş tasarımında sadece dişler üzerinde bir tasarım yapılmıyor aslında. Estetik gülüş tasarımı yaparken hastalarımızın dişleriyle diş etinin ve dudağın uyumuna da bakılıyor ve bunlar arasında da bir uyarlama yapılabiliyor. Estetik gülüş tasarımı yapılırken ayarlanabilen, uyarlanabilen şeylerden biri de halk arasında sıklıkça duyulan, bilinen gummy smile. Yani hastalarımızın gülerken diş etlerinin olması gerekenden fazla gözükmesi. Yapılacak olan diş tedavileri estetik amaçlı dahi olsa her zaman bir uzman tarafından yapılmasını öneriyorum. Hepinize sağlıklı günler, mutlu gülüşler dilerim.